Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. otuz Ocak Pazartesi'ne dair vermiş olduğum üç tahminden iki tahminimiz tutmuştur arkadaşlar. Ee, ilk e, maçım Türkiye Spor Toto birinci Ligi'nden Samsunspor Erzurumspor mücadelesiydi. Ee, bu maçtaki tans-, e, tahminim ev sahibi Samsunspor'un iki gol atacağını sizlere belirtmiştim. Ev sahibi bir buçuk gol üstünü belirtmiştim. Maçı Samsunspor iki bir kazandı. İkinci maçımda ise Hollanda ikinci Ligi'nden Jong P S V, e, Willem iki mücadelesini sizlere vermiştim. E, bu maçtaki tahminim maçın iki buçuk gol üstüydü. E, bu maç da üç iki sonuçlandı ve bu her iki tahminimiz de kuponlarımız tuttu arkadaşlar. E, maalesef son maçımda, e, kupon tamamlamak için sizlere Villarreal Vallecano mücadelesini vermiştim. Burada, e, maçın bir buçuk gol üstünü bir nokta on beş, e, orandan sizlere vermiştim. E, bu maç maalesef bir sıfır sonuçlandı. Diğer iki maçımızı oynayıp kazanan arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum. E, otuz bir Ocak Salı gününe dair sizler için, e, üç maç belirledim arkadaşlar. Bu üç maçtan, e, ikisi, e, Türkiye Spor Toto Süper Ligi'nden olacak. İlk maçım, e, Alanyaspor Sivasspor mücadelesi olacak. Bu maç, e, saat, e, pardon arkadaşlar, reklam girdi şu anda. Bu maç saat, e, on yedide başlayacak. E, bu maçtaki tahminim, ya her iki takımın da gol atacağını düşünüyorum bu maçta. Karşılıklı gol var seçeneği, e, şu andaki oranı bir nokta kırk altı bir oranı var. Dileyen arkadaşlar bu maçın tek, e, kupon yapıp oynayabilirler. İkinci maçımda ise saat sekizde başlayacak olan Fatih Karagümrük Beşiktaş mücadelesi olacak. E, bu maçtaki tahminim, yani bildiğiniz üzere Karagümrük, e, tüm maçlarında gol atıp, e, bol gol yiyen bir takım. E, şuradan baktığımız zaman ligin en çok gol yiyen ikinci takımı İstanbulspor'dan, e, sonra. E, Fenerbahçe'den sonra da en çok gol atan ikinci takım, e, üçüncü takım şu anda Galatasaray'ın kırk iki gol attığı, Fenerbahçe elli bir gol atmış durumda şu anda. Fatih Karagümrük'ün ise kırk gol attığını görüyoruz. E, buradaki tahminim Beşiktaş'ın iki gol atacağını tahmin ediyorum. Deplasman bir buçuk gol üstü bir nokta kırk dokuz bir oranı var. Bu maçtaki, e, ikinci tahminim ise maçın iki buçuk gol üstü bir nokta otuz sekiz bir oranı var. Dileyen arkadaşlar da bu şekilde alabilirler. Ama benim öncelikli tercihim Beşiktaş'ın deplasman bir buçuk gol üstü iki gol atarı bir nokta kırk dokuz bir oranı var. İsteyen arkadaşlar bu maç için de tek maç olarak, e, bir kupon yapabilirsiniz. Son maçımda ise Almanya Kupası'ndan son altı turu mücadelesinden Union Berlin Wolfsburg mücadelesi olacak.
E, bu maçtaki tahminim her iki takımın gol atarı, e, karşılıklı gol var seçeneği olacak. Her iki takım gol atar, karşılıklı gol var seçeneği de e, bir nokta altmış yedi bir oranı var. Bu maç için de ideal tek maç açmış durumda. Bu maça da tek maç yapabilirsiniz arkadaşlar. E, Salı gününe dair sizler için üç maç paylaştım. Dileyen arkadaşlar bu üç maçımızı kombinleyip e, bir kupon yapabilirler. Dileyen arkadaşlar ise bu iki, üç maçın içinden iki maç e, seçip oynayabilirler. E, umarım dün olduğu gibi e, yarın da kuponumuz e, tutar ve yolumuza devam ederiz. Bu arada sizlerden ricam kanalımı görüntüleyen e, ve izleyen arkadaşların kanalıma abone olmalarını rica ediyorum. E, ve beğeni atmalarını sizlerden istiyorum. E, bir Ocak e,